Bu ara çok ses var içimizde. <laughs> Mana dolu dünya, pandemiler zamanı.
Ama yeniden doğuş. Yani yeniden doğuş, doğum sancıları. Muhakkak muhteşemliğini göreceğiz. Muhakkak. Allah vermekten zevk alır ve hazinesi de vermeyle bitmez. Yeter ki ona el at. O zaten sen unutsan da o seni unutmuyor. Sevdiğiyle ilgilenir. Hep sorarlar, derler ya dertliyim, şöyleyim, benim çektiğimi kimse çekmedi, şudur budur. O öyle muhteşem bir şey ki. Bakın yine Mutlu Baba'nın sözleridir. Bu kullandığım bu muhteşem deyişler hep Mutlu Baba'dan aldıklarımdır. Evrenseldir. Adını söyleyeceksin. Çünkü kaynağını söylemezsen vefasızlık ve şahsiyetsizlik olur.
Tabii.
Diyor ki nefsini çarmıha gerersen gönlündeki sevgi ortaya çıkar. Ama nefis bizi engeller, her konuda engeller. Ben dedirtir. Ben. Ben. Ben dedikçe de sen değilsin diyor. <laughs> Ne kadar ben dersen sen değilsin, sen değilsin diyor. Hayattan ne aldınız? Bak 13-14 yaşında bir çocuk.
Hmm,
Hepimizin sorduğu değil mi? Heh, tamam kızım, tam adamına geldin. Cevabını vereceğim dedim. Tabii çocuk samimi. Soru samimi oldu mu onun cevabını verdirtir Allah. Bakın burası da çok önemli. Allah işe yarayanı almıyor. Tamam. Tabii.
o ne demek? Evet.
O ne demek? O eğer görevini sevgi ve muhabbetle yapıyorsa bir insan, Allah onu destekler demek. Diyor bak. Ne diyor biliyor musun o çocuk?
Ha,
Eğer hayattan aldığın bir şey varsa bana söyle, ben ona tutunup yürüyeyim. Yoksa da yol alayım gideyim. Yani çok uzatma diyor. Benim aradığım sende var mı yok mu? Tamam. Tamam, tamam kızım dedim. Ama Allah yağmurundan önce rüzgarını gönderir. Sen de benim cevabımı unutma, değil mi kızım? Tamam. Ne aldım biliyor musun yavrum? Annende, babanda, karında, kocanda, en sevdiğinde, Allah'tan sonra sensin dediğinde hakkın zayi olur. Çizerler. Gözümü gösterdim ağlatırlar. Yüreğimi gösterdim sızlatırlar. Ama kızım şunu unutma. Allah'ta emeğin zayi olmaz. Bunu bil yeter. O fareyi kuş yuvasına, kuşu da fare yuvasına koymaz.
evet.
Çünkü onun adı Hak.
Yayınımıza katılan birisi başarısız olmaktan korkuyorum demiş.
Eğer başarıyı elde edecek kadar çalışmışsa Allah'ın adı Hak'tır. Onun başarısını başkasına vermez. Veriyor gibi görünüyorsa da başka bir yere gönderecektir onu.
Dediği yer bak. Senin diyor duan kabul olduysa ne ala, olmadıysa alulala daha iyi. Senin için Allah'ın başka bir planı var. Peki bu planlar neye göre? Bu planların olması nasıldır? Gönül zaman ve mekana göre değil, zaman ve mekan gönle göre yön tutar. Çünkü gönülden seslenen o. O hiç haksızlık yapar mı? Kayırmadan kayırır. Kayırmadan kayırır. Nefise'nin hakkı Nefise'ye, Çiğdem'in hakkı Çiğdem'e. Yapmaz. Hani kaderi sorma demişim ya, kader sensin. Senin kaderin de çok güzel. İnsanın kaderi çok güzel. O sultanın kulu olmak ne demek? O ölümsüzün ölümsüz zerreleriyiz, parçalarıyız. Ne dersen de. Çünkü o karıncasından vazgeçmez. Ne nefisesinden ne çiğdeminden vazgeçmez. Ve ne alemler bekliyor bizi biliyor musunuz? Buraya kargalar bile dönüp bakmazmış ama halimize bak.